Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Terazi burcu için fal yorumu yapmaya geldim. 13 Kasım'dayız. Hadi bakalım sevgili teraziler. Neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Başlayalım bakalım fincanımızı okumaya. Bir kere hemen fincanımızı daha hiç açmadan şurada gördüğün gibi kalın bir ağaç gövdesi. Ağaç gövdesinin ama kurumuş bir ağaç gövdesi. Ağaç gövdesinin yanından böyle bir sanki böyle yandan bir dal vermiş. Oradan bak görüyor musun? Buradan yukarı doğru uzayan bir filiz var. Bir filizlenme var. Hadi bakalım. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Şimdi dikkat edersen fincanımızın dibi tertemiz. Şimdi diyor ki oldukça temiz görünüyor. Bak yakın zamanda üzerindeki baskıların, sıkıntıların hafiflediğini veya hafiflemek üzere olduğunu gösteriyor. Yani yeni bir ferahlık dönemine girmeye başlıyorsun diyor. Hemen burada bir 4 rakamı, tam şurada bir 4 rakamı, bir Y harfi, hatta burada birbirlerine sırtını dönmüş iki kişi var. Bir erkek bir bayan gibi. Sanki bunlar kalabalık bir ortamda bir araya gelecekler gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki <clears throat> sen diyor sevgili terazi, denge, uyum, adalet arayışı içinde olanlardansın. Yani bu temizlik, şu an fincanımızda gördüğün temizlik, hayatında mantığınla, ne bileyim böyle belki diplomasi yeteneğinle bir denge kurmayı başardığını ve bu yönde büyük bir adım atmaya başladığını gösteriyor. Büyük bir adım atmaya işaret ediyor. Hayatında bugüne kadar biraz inişler çıkışlar falan var. Evet ama burada büyükçe bir lamba çıkmış. Yani bundan sonrasında büyük bir aydınlanma var. Buradaki arabayı görüyor musun? Araba almak, araba yenilemek, arabayla alakalı bir durum olabilir. Ani gelişecek gündemler, ani gelişecek olaylar olmaya başlıyor hayatında. Şimdi burada diyor ki ilişkiler, ortaklıklar, yani yoğun ve duygusal konular veya maddi bir meselenin henüz tam anlamıyla çözülmediğini gösteriyor. Bunlar deminki saydığım gibi ilişkiler olabilir, maddi durumlar olabilir. Şimdi burada diyor ki terazi burcu için ilişkiler, yani ilişkiyi yaşamayı <laughs> diyor ki ilişkiler için yaşar terazi burcu diyor. Çünkü yalnızlıktan hoşlanmaz diyor. Yalnız kalmayı sevmez diyor. Şimdi buradaki bu tam şuradaki koyu telve de burada bize diyor ki mevcut ilişkinde ya da bir, yani ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler, evlilik de bir ortaklıktır unutmayın. Mevcut ilişkinde ya da ortaklığında diyor sadakat, denge beklentilerinle ilgili çözülmesi gereken, yani belki de işte senin çatışmadan kaçınma eğilimin nedeniyle ertelenen bir durum olduğunu gösteriyor bize. Yani yakın gelecekte mantıklı ve zarif tavrını kullanarak bu yoğun durumu dengeye getirmen gerekecek. Evet, bu yoğun durumu dengeye getirmen gerekecek. Yani şimdi burada diyor ki karşındaki kişiyi ya da çevreni ilgilendiren bir durum olduğunu gösteriyor hayatında. Büyük ve ani değişiklikler olmaya başlayacak diyor. Yani iş, kariyer hayatınla ilgili. Şimdi burada ne olacak? Bu hani istikrarlı bir şekilde ilerliyorsun ama büyük ve ani değişiklikler de olmaya başlayacak hayatında. Adil olma, ne bileyim böyle diplomasi yeteneği, iş ortamında veya hukuki konularla ilgili tarafsız bir hüküm vermek. Burada diyor ki önemli bir anlaşmaya varman için sana yardımcı olacak diyor. Ama kararsız, yani şimdi hep senin bir yanın da zayıf ve kararsızdır ya, önemli bir iş teklifi ya da önemli bir yatırım konusu da hızlı ve net bir karar vermen gerekebilir. Çatışmadan kaçınma güdüsüyle, yani kimseyi üzmemek adına kararsız kalmamaya özen göster. Yani şimdi ne olacak? İki tane iş arasında kalabilirsin ama sen bu adaletli olmayı seviyorsun ya, bu tarafı da üzmeyeyim, bu tarafı da üzmeyeyim. İşte böyle bir durum yaşayabilirsin. İç huzurunun, sağlığının iyiye gittiği bir dönemin içerisine giriyorsun. Çünkü etrafında temiz aydınlık var. Sosyal çevren biraz geniş. Sosyal çevrende bir kalabalıklar var. Yani bir böyle bazı insanların gerçek yüzlerini görme, bazılarıyla çok daha fazla bir arada olma. Şimdi burada diyor ki kendine bakmak, dinlenme bu dönemde. Kendine bakmak, dinlenmek, kendini yenilemek, işte tarzını, tavrını, ne bileyim kılığını, kıyafetini yenilemek isteyeceksin. Çünkü artık diyor ki hani biraz dinlenmek isteyeceksin ve sana huzur veren bir ortam yaratmak isteyeceksin. Ve bunun için de gerçekten uygun bir zaman. Belki ev tutmak, ev kiralamak, yeni bir eve taşınmak. Yani hayatında biri vardır, mutlu değilsindir. Hayatını değiştirmek, bulunduğun yerden çıkıp başka bir yere geçmek, bunun gibi durumlar olabilir. Şimdi burada bize diyor ki, evet burada bize diyor ki falında görünen temizlik ve ferahlık. Şimdi senin terazi burcunun doğasındaki uyum arayışının başarıyla sonuçlandığını gösteriyor diyor. Ancak ilişkiler ve ortaklık alanında dengeye ulaşmak için cesur ve mantıklı adımlar atman gerekiyor. Yani huzur ve dengeyi aslında bulmak üzeresin ama daha akıllıca, daha mantıklı adımlar atman gerektiğini de unutma. <clears throat> Sen peki şuradaki bak. Şuradaki 4 rakamını, Y harfini, şurada birbirlerine sırtını dönmüş. Senden mesela daha uzun boylu bir erkek var. Onunla bir araya gelmek gibi bir durumunuz olacak. Ne zaman? 2 ve 3 rakamları çıkmış yan yana. Belki de ayın 23'ü gibi olabilir. Ani gelişecek olaylarım var. Şöyle bir tekrardan göstereyim. Bak burada kocaman bir kedi çıkmış. Bazı konularda çok güçleneceksin gibi görünüyor. Araba mı almak istiyorsun? Hep bir araba çıktı yani. S, Y ve Z ya da T harfi çıkmış. Bir at var, bir konuda muradına ereceksin. Önünde açılan aydınlık aydınlık kapıların var. Bak burada gözlükler çıkmış. Artık olaylara, durumlara daha bir böyle gerçekçi bakmaya. Hani böyle ne deriz ya, gözünde at gözlüğü varmış gibi bakıyor deriz ya. Hayır, artık öyle bakmıyorsun. Derinlemesine bakmaya başlıyorsun olaylara, durumlara, kişilere. Evet, bir yükselişler yaşamaya başlayacaksın kendi hayatınla ilgili. Hadi bakalım. <clears throat> Bak. Tabak ne kadar, fincan ne kadar temizse tabak da o kadar temiz çıktı, gördün mü? Bak. Mesela şurada görüyor musun? Bak gözleri, burnu, kulakları böyle büyük beyaz bir, hani husky köpekler var ya, onun gibi bir köpek çıkmış. Bu da demek oluyor ki güçlü birilerinden destekler göreceksin. Güçlü bir dost. Güçlü bir dosttan belki de böyle çok sana da destek olan biri vardır hayatında. O hayatında biraz kalıcı olacak gibi görünüyor. Bak o demin fincandaki araba burada da çıktı. <clears throat> Araba, arabanın arkasında ani olacak gündemler. Onun arkasında bir kaplumbağa, bir araba, ani gündem değişikliği, evle alakalı bazı durumlar. Ve burada bir artı çıkmış. Bazı olumlu gelişmeler olmaya başlayacak. Kafandaki soru işaretlerinin cevaplarını bulacaksın. Şimdi burada bize diyor ki bir kadın var. Kadının kucağında bir çocuk var. Arkada başka biri daha var. Ve burada bunların hepsinden ayrı bağımsız olarak duran birisi var. Şimdi bak dikkat edersen burnu ne kadar yukarıda değil mi? Böyle burnu çok yukarıda. Yani böyle birazcık nasıl bir şey diyebilirim sana? Biraz yalancı, biraz böyle şehvet düşkünü falan bir insan olabilir bu. Buna bir dikkat et, tamam mı? Kafasında şapkası falan var. Bu insan kimse bu insana dikkat et. Biraz böyle aldatabilir seni. Ama hayatında ani gündemler, önemli değişimler olmaya başlıyor. Burada gerçekten üzgün bir erkek var. Hani yaptıklarından dolayı pişmanlık duyan, yaptıklarından dolayı üzgün olan bir erkek var ama kendisine de engel olamıyor yani. Hani yaptıklarını belki de çok fazla bilinçli olarak yapmıyor. Belki de çok fazla bilinçli olarak yapmıyor. Yani hayatında bir şeyler oluyor ama neden o şekilde davrandığını bile belki de bilmiyor. Çok da bilinçli olmaya da bilir.
Belki bu senin eşin olabilir. Belki bir boşanma arifesindesiniz. Ama burada sen doğru karar almaya çalışıyorsun. Belki evet gerçekten senin ondan boşanman doğru karar olacak. Belki de yeniden başlama. Sen zaten hiçbir tarafı üzmek istemiyorsun. Evet, hiçbir tarafı zaten üzmek istemeyen bir yapım var. Hani böyle aman kimse kırılmasın gibi. <clears throat> Hadi bakalım. Geçmiş, şimdi, gelecek diye bir yorum yapalım. Evet, kapı çaldı. Duydunuz <laughs> zilin sesini ama geldim. Şimdi burada bize diyor ki bak, sıkı çalışma. Şimdi ne demek oluyor? Geçmiş, şimdi, gelecek olarak yorumlayacağız. Şimdi geçmişte iş, kariyer konuları hayatında önemli bir yer tutmuş gibi görünüyor. Bu dönemde muhtemelen böyle ne bileyim esneklik, uyum sağlama, belki de böyle sezgisel yaratıcılıkların falan bu tarz yaklaşımlara ihtiyaç duymuşsun. Bu dönemde yoğun bir çalışma evresinden geçiyor olabilirsin ya da hayatında önemli bir dönüşüm, bir değişiklik yaşamış olabilirsin belki de iş konuları ile ilgili. Yani iş, kariyer alanındaki geçmişteki çabalarının, kararlarının mevcut durumunun temelini oluşturduğunu gösteriyor bize. <clears throat> Şimdi ise çözüm yolları, evet. Şimdi ise mevcut durumunla alakalı aktif olan bir çözüm arayışı içerisinde olduğunu gösteriyor. Yani şu anda mantık, iletişim, zekanı kullanarak durumunu netleştirmeye çalıştığını, böyle bir zamandan geçtiğini ama burada eril ve öncü temalar var. Bak, eril ve öncü temalar var değil mi? Bu da bize bu çözümleri bulmak için inisiyatif alman ve cesur olman gerektiğini, belki de ne bileyim böyle doğrudan bir eylem planı oluşturman gerektiğini falan söylüyor olabilir. Yani şu anki enerjin sorumluluk alıp somut adımlar atmaya odaklanmış olma durumdasın diyor. Gelecekte ise ilişkiler ve ortaklıklarda denge diyor. Bu da geleceğinin aşk, iş, sosyal hayat, ailevi konularla alakalı odaklanma ve gelişmeler olduğunu gösteriyor. Yani geçmişteki çalışmalarının şu anda bulacağın çözüm yollarıyla gelecekteki ilişkilerinin doğasına ve kalitesini belirleyeceğini. Hava teması bize bu ilişkide açık iletişimin, fikir alışverişinin, zihinsel uyumun önemli olduğunu gösteriyor. Diyor ki gelecekte bir ilişkinin hangi türde olursa olsun kurulması, geliştirilmesi ve yeniden değerlendirilmesi ön plana çıkacak diyor. Yani geçmişteki eylemlerinin şimdiki analitik kararlar alma sürecine yol açtığını ve bunun nihayetinde de gelecekteki bağlantılarının ve ilişkilerinin kaderini şekillendireceğini gösteriyor.
Hadi bakalım. Geçmişten gelen iş yükünün neticesiyle gelecekteki ilişkisel ödül arasında köprü kuruyorsun demek oluyor. Canlar, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de ne dedik? Bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.